Herkese selamlar. Diğer bir soru, ameliyatsız e, yüz asma işlemlerinde kime nasıl yaklaşım yapıyorsunuz sorusuydu. Öncelikle cilt kalitesi bunu belirliyor. Eğer kişinin cilt kalitesi iyi ise muayenesinde o zaman direkt yüz asma işlemlerine geçebiliyoruz. Ama eğer cilt kalitesi iyi değilse, cilt aşırı derecede gevşekse, desteksizse, yağ dokusu çok çok azsa, yani cilt fazlasıyla gevşekse o zaman önce cilt kalitesini arttırıyoruz. İşte iğneli radyofrekanslar, mezoterapiler, işte porselen aşı, bunlarla bir üç ay kadar cilt kalitesini arttırıyoruz. Şimdi cilt kalitesi kötü olan hastanın da cilt kalitesi arttı. Cilt kalitesi iyi olan hasta da iyi zaten. Şimdi nasıl karar vereceğiz? İp askının özellikle bir kaldırma oranı var. Yani kişiyi muayene ettiğimde fazlalığını ölçerek ip askı bu fazlalığı kaldırabilir mi, kaldıramaz mı buna bakıyorum. Eğer bunu kaldırabilecek düzeydeyse, yani ölçtüm ve evet üç santimden küçük, o zaman ip askıyı tercih ediyorum. Eğer fazlaysa o zaman bu demektir ki ip askı bu hastanın yüzüne olmaz. O zaman da üç altın nokta dediğim dolgu işlemini yapıyorum. üç altın noktayla yüzü kaldırmaya çalışıyorum. Bu birinci kriter. İkinci kriter, kişinin yağ dokusu yok denecek kadar az, çökük böyle. Ondan sonra işte hiç hacmi yok, orta yüzü yok. Yani böyle böyle dümdüz bir yüzü var. İşte buralar çökük. E, o zaman bunu ip askı üç santim olsa da olmaz. Ne yapacak üç askı ona? Volümü yok hastanın. Volümü yok demek olgun görünmek demek. Yani böyle çok hacimsiz, dümdüz bir yüzle ip askıyla o yüzü düzeltemezsiniz. O hastalarda da e, orta yüz dolgusuyla başlayıp arkasından karar veriyorum. Dolguyla mı devam edeyim, iple mi devam edeyim, ona göre karar veriyorum. Bazen de dolgu ve ipi kombinliyorum. Orada da genellikle öncelikle dolgusunu yapıyorum hastanın. Arkasından da ip askısını ekliyorum. Böyle de çok güzel sonuçlar alıyoruz. Ama her koşulda önce muayene. Muayene, mesela hastam geldi dedi ki ben ip askı istiyorum. Ben anlatıyorum, diyorum ki bakın ip askı olmaz, işte bu para çöp olur, yazık günah diyorum. Hasta ısrarla hayır ip askı diyor. O zaman da yapmıyorum. Herkese teşekkür ederim.